Evet izleyicilerimiz, bugün Nejdet abinin yanındayız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle arkadaşlarımız da var, onlara da hoş geldiniz diyorum. Merhaba Nejdet abi, bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Merhaba kardeşim. Merhaba, hoş geldiniz.
Tekrar her şey için çok sağ ol abi. Ee, bugün senden şunu rica ediyoruz Nejdet abi. Ee, öncelikle bakmakta olduğun kuş nedir? Cins olarak, ırk olarak ne bakmaktasın? Senin ismini e, her yerde duyuyoruz. Kupalarınla meşhursun, kuşlarınla meşhursun. Bunları seyircilerimize anlatır mısın Nejdet abi? Kuş cinsimizde neler meşhurdur? Nelere dikkat etmeliyiz? Senden izleyicilerimiz için biz talep ediyoruz. Tekrar iyi seyirler diliyorum izleyicilerimize. Nejdet abi tekrar teşekkür ediyorum bizi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Söz sende Nejdet abi. İzleyicilerimiz beklemekte.
Şimdi arkadaşlar, e, öncelikle herkese merhaba.
Merhaba abi.
Beslediğimiz ırk olarak dersek ırk çok ama kuşların hepsi birbirine akraba. E, bizim beslediğimizde gözü yaşlı ırkı. E, gene macir takımın torunları oluyor. Herkesin tabi başka farklı farklı kuşlar girip de ismini değiştirdikler, işte Midyatlıydı, Atilla'ydı, işte farklı söylemlerde bir cins türettiler kendilerince. O soy diye türettiler. Halbuki kuşlar hep yeğen, kuzen, akrabalar.
Evet.
Ya biz biraderle öncelikle soy değil de kuş da öncelikle bir görseline bakıyoruz. E, görselde bir şey var zaten kuşun soyu güzel olmazsa o kuş zaten görseli de olmaz. Yani beğendiğimiz kuşu beslemenin peşindeydik ve öyle de yaptık. üç dört senedir de aşağı yukarı bu kürenk ırkıyla uğraşıyoruz.
Şu an baktığımızda o zaman evet.
İyi yere geldiğimizde düşünüyoruz.
Kürenk bakıyorsun anladığım kadarıyla abi.
Tabii ki evet. Aynen.
Maşallah kuşumuz da çok güzel. Hani sağlığı, boyu, posu yerinde.
Eyvallah. Şu an
Abi kürenk kuşun, kuşun da bize tarif eder misin? Neyi önemli? Paçası mı, kafası mı, boyu mu, ebatı mı? Bir izleyicilerimiz öğrensin abi. Kürenk kuşu bakmak isteyen arkadaşlarımız.
şimdi küren kuşunda hani ağızda göz, hani hangi ırkı beslersen besle ağızda göz olmazsa o kuştan hiçbir şey olmaz.
Ne aramalıyız abi peki hani?
Hani kuşun cinsine göre şimdi krem miski de olsa ağzı beyaz olacak. Ağzı zikirli kuş olmaz aslında.
Evet.
Ama şimdi bakma her yerde E, farklı farklı kuşlar girildiğine hani eşkal koyacağız derken kuşun asıl özelliklerini aldılar. Hani miskilerde doğru düzgün pul kalmadı, döş kalmadı, işte kürenklerde renk kalmadı. Hani bu kuşumuzun da rengi e, on üzerinden dersem altı yedidir belki. Hani çok renkte iyi bir kuş değildir. Niye dersen bunun da babasında gene çillik var. O yüzden renkten dolayı değil ama şimdi ağız göz olacak bir kere şebap kuşunda.
Evet.
Hani Arap besliyorsan ona göre olacak. Miski besliyorsan ona göre. Veya çakmaklı besliyorsan gagasının renginden gene göz renginden hepsi olacak. Onlar olduktan sonra geri kalan zaten oluyor.
Evet. Anladığım kadarıyla sen de Şebap Federasyonu'na üyesin abi.
Şebap tabii ki iki bin on dört yılından beri federasyondayız.
Evet. Birlikte hareket ediyorsun aynı şekilde.
Aynen öyle. Bütün festivalara katıldık.
Abi maşallah gördüğümüzde e, çok güzel kupaların var. Daha izleyicilerimize sesleniyorum. İnanın daha iki vitrin daha kupa var arkadaşlar. Çıkartmıyorum ama sözü Nejdet abiye bırakmak istiyorum. Ben konuşmak istemiyorum. Nejdet abi bu kupalar nedir? Nereden aldın bu kupaları bu kadar? Anlat hani bir görelim yani, izleyelim.
Vallahi bütün hepsi federasyonun kupaları. Bir tek bir tanesi Çorlu'nun, e, orada bir abalı erkeklerde almıştık. Onun hepsi geri kalan federasyondan aldığımız işte dereceler. Genellikle zaten o zamanlar mavi çakmaklı besliyordum. Hala da var tabii ki, o suyu tüketmedim ama e, şu an iki üç senedir işte kürenge biraz ağırlık verdik. E, onda da gene iki tane kupamız var. Biri aldığımız bir kuş, biri de kendi yavrularımızdan. Durmak yok, yola devam diyoruz.
Ne zamandır uğraşıyorsun abi kuşçulukla?
O çok oldu ha. Şöyle dersek e, otuz iki otuz üç senedir.
Tahminim öyle abi. otuz senedir yaklaşık.
Aynen.
Yani izleyicilerimiz görsün.
Yani kendimi bildim bileli altı yedi yaşlarından beri.
Hayvan sevgisi var sende yani abi.
Aynen.
Bunu anlıyorum. Peki abi yeni bakmakta olan arkadaşlarımıza e, ne dersin? Kürenk baksınlar mı? Kuş baksınlar mı? Ya da güvercin sevgisini nasıl onlara anlatabiliriz, aşılayabiliriz abi?
Vallahi aşılama değil de şimdi yeni başlayacak arkadaşlara bir şey diyebilirsin. Kuşa heves olmayan bir adamı başlatamazsın ama hevesi olan adama şey diyebiliriz en fazla. Ee, bir tane kendine bir örnek bir kuşçu belirlesin. Gidip ondan da kuş almasın. Yani onu belirlesin, örnek alsın ama bütün kümesleri gezsin imkanı varsa. Gezerek, görerek en güzelini alsın. Veya içine sindiği, beslemek istediği kuş alsın. Biz öyle yaptık. Ve doğru da yaptığımızı düşünüyoruz.
Evet maşallah abi. Çok güzel kuş yetiştirmişsin gördüğümüz kadarıyla.
Bu da gene kendi yavrumuz. iki bin on yedi yavrusu bu.
Maşallah abi.
Sarı künyeli. Namı Barbaros.
İsimleriniz var zaten.
Aynen. Genelde hep takıyor zaten.
Evet, evet, evet. Biz de duyduğumuz kadarıyla evet kuşlarınızda isimler var.
Aynen.
Peki e, kürenkte son olarak olmazsa olmaz dediğimiz özellikleri sıralar mısın abi? İzleyicilerimiz tam manasıyla tekrar öğrensin. Baştan tırnağa kadar, sonuna kadar.
Şimdi baştan tırnağa, gagadan tırnağa zaten bir kuş zaten bütün olacak. Yani şebap kuşu zaten bir bütün.
Evet.
Hani bir yeri var, diğeri yoksa hani olmuyor. Hani bir kere bir iskelet sistemi olacak. Hani şimdi şebap kuşlarına bakıyorsun yere yatıyor. Böyle hani çok basık kuşlar besleniyor. Hani kuyrukları yerlerde. Yani kuşun kuyruğu bir kere havada olacak. Kuş kendine hakim olacak. Hani böyle Nasıl diyeyim ben sana? Milletin beslediği kuşları kötülemek de istemiyorum da hani ya komple bütün olacak.
Evet.
Yani baktığın zaman orası bir orası ayrı olmayacak yani. Kanatları salık olmayacak, derli toplu olacak, boyun kısalığı, el kısalığı, hani doluluğu her şeyi bir ayrı yani. Bu görsel, bu anlatılmaz aslında.
Evet abi.
Bunu yaşamak lazım. Tavsiye ederiz böyle posta bakan arkadaşlara da.
Evet, arkadaşlarımız da var bu akşam. Onlara da hoş geldin diliyoruz.
Hoş bulduk.
Ee, konuşmak isteyen arkadaşlar varsa, yorum yapmak isteyen arkadaşlar varsa yapabilir. Buyurun arkadaşlar yani. Mehmet abi burada, Mustafa burada, Ferdi burada, Baki burada, Umut arkadaşımız burada. Yani abi diyorsun ki e, kuş baştan, kuyruktan, tırnak, kafaya kadar bir bütün olmalı.
Aynen öyle. Kuşun tırnak yapısı bile bir özelliktir.
Evet.
Hani böyle uzun kartal pençesi gibi olacak.
Evet abi.
Hani o kuşlar her zaman daha artı bir vasıftır.
Evet.
Hani altıda çalışır damızlık olarak.
Devam edeceksin.
Tabii ki.
Yolun devam.
Allah sağlık sıhhat verdiği sürece, nefes aldığımız sürece devam.
Amin inşallah abi. İnşallah seni tekrar arkadaşlar dediğim gibi iki vitrin kupa var. Hani çıkartmadım bunları ama yarısını çıkartmak zorundaydım burada sizlere.
Zaten kuşlarımıza hazır olması için başka kuş da salmadık. Zaten eller ayaklar hep kırık malum kış sezonu.
Evet. Bir kuş yaz mı hazır olan? Sezonu var mı abi bunun yani?
Ya genelde bahar gibi böyle hazır olur ama hani her kuşun baharda hazır olacak diye de bir şey yok. Yani kimisi kışın hazır oluyor, kimisi böyle yazın, kimi baharda.
Evet.
Hani o anki yavru baktığı döneme göre hani kuşun içinden de tabii değişiyor ama genelde bahar.
Yani şu, evet. Şunu hani görüyorum sizde abi. O zaman sizi yaza tekrar ziyaret edeceğiz Nejdet abi.
Tabii ki beklerim her zaman, ne demek.
Yaza tekrar buradayız inşallah.
İnşallah.
Ee, her şey için Nejdet abi çok teşekkür ediyorum. Bizi kabul ettiğin için de çok sağ ol tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah kardeşim.
Ee, seninle irtibata geçmek isteyen arkadaşlarımıza sayfanın altına linkini bırakabilir miyim abi?
Sıkıntı yok tabii, olabilir. Niye olmaz?
Tamam arkadaşlar, sayfanın arkasına altına linki bırakacağım. Tekrar Nejdet abiye e, hep birlikte teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiği için sağ olsun. Nejdet abiyi yaza tekrar ziyaret edeceğiz. Buradan abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Gezgin Volkan, Volkan'ın Günlüğü. Takipte kalın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.